Evet Ahmet Yusuf. Şimdi bize
Efendim babacığım.
20 24 sayısını yapabilir misin?
Abi. Abicim. Bize Yapabilirim.
Üç gösterir misin? Oldu mu abi?
İki tane onluğumuz var.
Evet, 24 demiştim.
Anne, abi ne yapıyor sence? Anne dur, çekelim abi.
İşte bakın bu onlu, iki tane onluk var. Dört tane de birliğimiz var.
Aa, anne.
Çok güzel. Şimdi bana 37 yapabilir misin?
37. Üç tane onluğumuz var. Koyarım. Belki sığabilir miyim?
Yere koyabilirsin oğlum, o taşımayabilir. Tamam. 37 demiştim.